Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. CAM Medya bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Evet, bu akşam gündemimizde Altılı Masa'nın ortak mutabakat metni bulunuyor. Tabii bizi biliyorsunuz, CAM Medya olarak tamamen tarafsız bir şekilde burada size analizlerimizi sunmak istiyoruz. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Şimdi evet, Altılı Masa mutabakat metni başlıklarından başkanlık sistemine son verilecek demişiz. Eyvallah, bu zaten her zaman söylenilen, iddia edilen bir şeydi. Muhalefetin her zaman gündeme taşıdığı bir olaydı. Bunu tabi başlıklarımızı komple ekrana getirelim. Ekrana getirelim. Kur korumalı mevduat tarih olacak demiş. Evet. Kanal İstanbul projesi iptal edilecek. Her zaman söylenilen bir şey bu da aynı şekilde. Tank palet fabrikaları millileştirilecek demişiz. Evet, bu her zaman bir tartışma konusu olmuştu Sayın Kılıçdaroğlu tarafından. Ee, aynı şekilde GATA askeri hastaneler yeniden açılacak. Seçim barajı yüzde üç olacak. Yalnız burada ufak bir şey var. Bunu gündeme taşımak istiyorum. Muhalefet daima barajın kalkması yönünde bilgi verdiği için, bu şekilde sürekli telaffuzlarda bulunduğu için barajın yüzde üç olarak gösterilmesi burada birazcık bir e, tabii soru işaretleri vardır. Bunları altılı masa diyoruz yani. Altı kişinin ortak fikri ortaya çıktığı için belki burada yüzde üç o konuda belki birileri baraj olsun, kimisi efendim olmasın derken yüzde üçte sabitlendi gibi bir izlenimimiz var. Evet, varlık fonu tarihe karışacak. Evet, varlık fonu e, borçlu vatandaşın borcunu tamamen bankadan e, belki yarı fiyatına, belki yarısını devlet destekli olarak satın alarak, belki e, borçlu vatandaşın, icralık vatandaşın mahkeme kapılarında belki de tutsak olmasını önleyecek olan bir projesiydi iktidar kanadının. E, varlık fonunu tarih yapacağız demişler. Evet, ama bunun karşılığında ne gibi vaatler var? Bunların içini doldurmak lazım. Evet, belki de güzel bir e, açıklaması da muhalefetin vardır. Bunu da göreceğiz inşallah. Geçiş garantili sistem tarih olacak.
Ya burada vatandaşın sormak istediği bir şeyler vardır muhakkak. Yol, baraj, köprü buralar yapılırken evet geçiş garantisi yapan firmalara vermeyeceğiz gibi bir söylem bu söylem. Fakat acaba vatandaş da buralardan geçerken acaba bu ücretleri köprülerden, tünellerden geçerken acaba ödeyecek mi? Vatandaş bunu da merak ediyor açıkçası. Bunu da inşallah bekliyoruz. Bunun da dile getirilmesini bekliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Atatürk Havalimanı yeniden açılacak. Evet, bunlar kendi gündemlerinden olanlar. Festival yasaklama devri bitecek. YÖK kaldırılacak. Bu konu biraz su kaldırır. Askeri liseler ve harp akademileri yeniden açılacak. Evet, özellikle on beş Temmuz sonrası askeri liseler, harp okullarına yönelik bazı e, kapatmalar süreci yaşandı. E, FETÖ iltis-, iltisaslı olarak. Acaba buralarda yeni e, bu tür birikintiler olur mu, olmaz mı e, düşünceleri. İnşallah bunlarda bir altyapısı vardır muhakkak. Türk askeri bizim için çok kıymetli. T S K bizim için çok değerli. Askerimize değer veriyoruz. Parayla vatandaşlık satma devri bitecek demiş. Parayla vatandaşlık satma devri bitecek. Evet. Vatan, her vatandaş, her Türk vatandaşı bunu destekleyecektir diye düşünüyorum. on dört. Sığınmacılar gönderilecek. Evet. Sığınmacıları büyük bir kısmı Türk halkının artık tabii ki bu konunun artık çözüm üretilmesi gerektiğine inanıyor çoğunluk olarak. Ama böyle direkt gönderilecek gibi bir tabir ne kadar doğru, var mı projeler? Bunları içini açmak, görmek lazım. Atatürk Orman Çiftliği diriltilecek. Kamuda çoklu maaş dönemi sona erecek. Evet, bir kişinin üç beş yerden on yerden maaş almasının önüne geçilmesi gerekiyor. Buna eyvallah. Çakarlı araç uygulaması bitecek demişiz. Cumhurbaşkanı Beştepe'de kalmayacak. Tabii Cumhurbaşkanı muhalefetle iktidarın arasındaki bu e, bir tartışmanın eseri diyelim. E, evet, Türkiye Şeker Kurumu yeniden kurulacak. Destekleriz efendim. Her Türk vatandaşı şekeri daha ucuz kullanmak ister diye düşünüyorum. Evet. E, kamuda işe alımlarda mülakat devri sona erecek. Evet, bu mülakatlarda gerçekten çok büyük sorunlar yaşanıyor. İnşallah bu sorunların önüne geçersiniz. İnşallah bunları takip edeceğiz.
Kamuda taşeron sistemi tarih olacak. Evet, taşeron o kadar e, farklı bir sorun oldu ki taşeron işçiler şu anda acaba devlet kadrosuna alınacak mı? Taşeron işçilerin hakları nasıl korunacak? Bunların da açıklamalarını yaparlarsa daha insanlar e, kendileri için, vatandaşlarımız, taşeron işçiler kendileri için bir kaygı oluşmaması adına söylüyorum. Yani vatandaş, ben taşeron işçi olarak evime ekmek getiriyorum. Acaba bizi taşeron işçi sistemi kaldırılınca sokağa mı atacaklar diye düşünebilir. Bu yüzden bu konulara bir netlik getirilmesini e, bekliyoruz. Devam edelim. İtibardan tasarruf olacak. <laughs> Evet, bunlar da e, sürtüşmeli e, şeyler. Cumhurbaşkanı uçak sayısı azaltılacak. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı uçakları satılıp yangın söndürme uçakları alınacak. Yani bu itibardan tasarruf olacak manası tamamen birbiriyle ilişkili e, cevapları devamında getirmeye başlamış. Cumhurbaşkanı uçaklarını satacağız ve söndürme uçak, yangın söndürme uçakları alacağız. Doğru, yangın söndürme uçakları alınabilir. E, Cumhurbaşkanı uçakları satılarak da alınabilir. Ek bütçe oluşturarak da alınabilir. Bunları e, birazcık da inatlaşma var gibi. Kalıcı yaz saati uygulaması sona erecek. Efendim burada vatandaşın gerçekten çok büyük sorun olduğunu görüyoruz, takip ediyoruz. Özellikle e, İstanbul'da birkaç habere denk geldim. Efendim çocuklarımız gece nöbetine gider gibi, gece nöbetine gider gibi bizim çocuklarımız okula gidiyor. Bu yaz saati uygulaması değişsin diye talep eden birçok veliyi, hatta işe giden vatandaşı duyduk, gördük. Evet, bunun mantıklı olabileceğini bir vatandaş olarak ben de buradan belirtmek istiyorum. Dış politikada ihvancılık bırakılacak ve yurtta sulh, cihanda sulh devri başlayacak. İhvancılık e, dış politikada, evet, bu konularda birazcık e, tartışmaya çok açık konular. Sınırlarda sınırlar korunacak ve kaçaklar engellenecek. Her zaman olması gereken bir şey. A B ile imzalanan geri kabul sığınmacı anlaşması gözden geçirilecek. Geçirelim efendim.
Orta Doğu'da Osmanlıcılık politikası terk edilecek. Her gelen kendi politikasını ortaya koyabilir. Elbette e, politika içeriğine bakmak lazım açıkçası. Atatürk'ün Refik Saydam e, Endüstrisi yeniden açılacak. Türk Devletleri Teşkilatı güçlendirilecek. Efendim güçlendirilmesini destekleriz. Ege'de Türk hakları korunacak. Daima korunması gerekir. Türk hakları orada Ege'de Yunanistan ve dış devletler karşısında, evet, orada gerçekten ihtiyacımız olan bir konu nasıl korunacak? Bunu da açıklamak lazım. Kritik askeri kurumlar asla özelleştirilmeyecek demiş. Evet, askeri özelleştirme bu konu gerçekten e, yanlış bir şey. Özelleştirmeye, askeri olarak özelleştirmede bunlara bizde devlet yapmasın. Türk Telekom ve Turkcell millileştirilecek. Tabi satılmış bu kurumlar efendim. Bunlar nasıl millileştirilecek? Tekrar geri mi alınacak? Nasıl olacak bunlar? Bunların da içeriğine bir bakmak lazım. Acaba kayyum mu atacağız biz bunlara? Bunları takip etmek, görmek lazım. Devlet yurtları çoğalacak. Eyvallah. Geçiş garantili ihalelerden doğan kamu zararları vurguncu şirketlerden geri alınacak derken hemen bir beşli bir ışık yanıyor kafamıza. Evet, bunlar da e, geniş bir e, program meseleleri. Kanal İstanbul projesi iptal edilecek ve bu projeye harcanacak para GAP gibi projelere yönlendirilecek. Evet, Kanal İstanbul'a karşı çıkan da olur, destekleyen de olur. Biz bu konuda tarafsızız. Hangi projeyi devletin hangi partisi, hangi organı, hangi projeyi yaparsa yapsın, vatandaşa hangisi faydalıysa biz onu destekleriz. Bu konular e, tartışmalı konular. Herkesin fikri farklıdır. Her iktidarın farklı projeyi yapma belki özgürlüğüdür, yapabilir. Muharip uçak, Altay tankı, Fırkateyn gibi milli üretimler hayata geçirilecek. Geçireceğiz efendim. Bunlar çok önemli şeyler. Türk milletini inşallah e, her gelen daha yeni şeyler üretmesini istiyoruz. sekiz Mart'ta tüm kadınlar izinli sayılacak. Efendim bunlar da kadınlara bir e, ayrıcalık olarak gözümüze geliyor. Kamuda araba kontenjanlarına son verilecek. E, İlkokul öğrencilerine insan hakları, adalet, saygı, çevre, hayvan hakları gibi dersler öğretilecek.
İçeriğini takip etmek lazım. İnşallah doğru şeyler öğretilecektir. Ee, Cumhurbaşkanı kararnameleri tarihe karışacak. Yani biz e, tek adam rejimi diyoruz ya, kendileri söyledik. Biz ortak karar alacağız gibi bir e, şey burada ifade ediliyor. Çoklu baro sistemi kaldırılacak. Barolarla ilgili evet, daha yeni çoklu baro sistemine geçildi. Baro sistemi kaldırılacak e, diyor muhalefet. Kamu ihale kanunu gözden geçirilecek. Evet, her gelen bu kamu ihalesini tabii ki gözden geçirir. Her gelen, gelmek isteyen, hükümet olmak isteyen, her iktidarı oynayan her parti bunu gözden geçirecektir. Geçirmek zorundadır. Merkez Bankası bağımsızlaştırılacak. Nasıl olacak? Bunu da e, içeriğini izleyip görmek lazım. TÜBİTAK aslına dönecek. Kime göre, neye göre bunu da incelemek lazım. İnternette fiber devrimi yapılacak. Ee, tabii ki fiber şu anda internette fiber var ama nasıl bir devrim yapılacak bunu da iyice bir incelemek, görmek lazım. İnternetteki vergiler azaltılacak. Acaba ne kadar yararlıdır? Bunu da incelemek lazım. Savunma sanayi alanında özel sektörün önüne açılıp rekabet sağlanacak. Evet, özel sektörün önüne açılıp rekabet sağlanacak. Eyvallah. Olur. Olur. Güzel olur. Yerli motor ve yüzde yüz yerli tank üretimi projesi başlatılacak. Tamamen tam destek diyorum efendim. Doğru. Aselsan, Havelsan, e, M K İ, TUSAŞ gibi kamu şirketlerine her türlü destek sağlanacak. Sağlansın efendim. Bu da güzel. İşsizlik fonu sadece işsizler için kullanılacak. E bunun önünü nasıl önleyebilirsiniz? E, acaba şu anda farklı e, işsiz olmayanlar için kullanılıyor mu? İstismar var mı? Bunları tabii ki inceleyip ona bir göz atmak lazım. Cumhurbaşkanı partisiz olacak. Bu zaten başkanlık sistemi gidecek demektir. Görevi bittikten sonra siyasi yasak uygulanacak. Tamam. Ülkeyi ilgilendiren projeler E-Devlet üzerinden onaylanacak. Ne kadar sağlıklıdır? Bir bakmak lazım.
Yabancıya maden ham madde satışı sınırlanacak. Efendim bu e, dış ticarette biraz sıkıntılı, biraz zor gibi görünüyor ama inşallah içeriğini incelemek lazım. Tarımda zehirli ilaçlarla mücadele edilecek. Efendim zehirli ilaçlar tarımın olmazsa olmazıdır. Yani bunun e, önüne geçmek mümkün değildir. Ben kendi alanım olduğu için size bunu söylemek isterim. Zehirli ilaç olmazsa e, o zaman tam mahsul alamazsınız. İstediğiniz mahsulü elde edemezsiniz. İmar afları sınırlandırılacak. TOKİ zenginler için değil evsizler için çalışacak. İnşallah öyle olacaktır. Kadına şiddet sorunuyla mücadele edilecek. İçeriğini incelememiz lazım. E, P E T gibi ürünlerde vergi azaltılacak. Çocuk evlilikleriyle ilgili mücadele edilecek. K K T C Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Doğu Karadeniz ve Azerbaycan politikaları güçlendirilecek. Eyvallah, izlemek lazım. Kuvvet komutanlıkları yeniden genelkurmaya bağlanacak. Cumhurbaşkanlığından yani alınacak. Genelkurmay e, yetkilendirilecek diyor burada. E, terörle mücadele kesin şekilde sürdürülecek. Yurt dışına kaçan teröristlerin iadesi sağlanacak. Uyuşturucu ve mafya baronlarıyla mücadele edilecek. Afet vergileriyle sadece afetlerde kullanılacak. Efendim daha önce bu vergi paraları nereye gitti diye Kılıçdaroğlu kaç defa çıktı söylemlerde bulunmuştu. İşte bunu da bu konuyla alakalandıralım. İstanbul depremine hazırlık seferberliği başlatılacak. Kentsel dönüşüm üzerinden rant devri bitecek. Yanan ormanlar yeniden e, orman yapılacak onlar yerine diyor. Ormanlar hakkında Cumhurbaşkanı'na verilen yetki kaldırılacak. Yani tamam. Sahilleri şirketlere peşkeş çekme dönemi bitirilecek. İnşallah öyle olacaktır. E, turizmde imar rantı dönemi sona erecek. Zengini koruyan vergi afları tarih olacak. Konut sektöründeki rant vergilendirilecek. K P S S'ye girişte ücret alınmayacak. Çok güzel olur. E, yerel yönetimlerde kayyum dönemi bitecek.
<clears throat> Kayyum dönemi bitecek. Bitecek, bitecek de bazı şeyler buna pek uyumlu görünmüyor. Bazı maddelerde sanki kayyum var gibi. Ee, sokak eylemlerine müsaade edilecek. Eylemlerine müsaade edilecek derken burada birazcık e, vatandaşın tepkisini alabilirsiniz. Size söyleyeyim. Yani eylem var, eylemcik var. T R T ve A A yani Anadolu Haber Ajansı bağımsızlaştırılacak. E, yurt dışı seçmenler on beş vekil seçile, seçebilecek. yüzde bir oy alan partiler hazine yardımı alacak. He, burada yüzde bir oy alan partilere de hazine yardımı yola çıktı. Hani hazine yardımını komple kaldıralım demiş olsanız daha çok hazine yardımı, daha çok reklam için halkın paraları partilere kayacak. Yurt dışına çıkarılan yolsuzluk paraları geri getirilecek. Hangisi geldi efendim? Gelmez. Vergi cennetine para aktarır, aktarımı sınırlandırılacak. Vergi cennetlerine para aktarımı sınırlandırılacak. K Y K kredi ve bursları arttırılacak. Eğitim öğretimde K D V oranı düşürülecek. Çiftçiye indirimli elektrik verilecek. İndirimli elektrik çiftçinin sorununu e, ne ölçüde çözer? Başka projeler üretmek lazım diye düşünüyorum. E, çiftçilerin kullandığı kredilerde faiz indirimi yapılacak. Baba kredi tamam. Başka projelere de ihtiyaç var ama. Akkuyu Nükleer Santrali projesi incelenecek. İmtiyazlar varsa iptal edilecek. Efendim senin projeni inceleyeceğiz. Beğenmezsek iptal edeceğiz. E, tüm ülkelerde musluk suları içilir olacak. İnşallah. Bizim temennimiz zaten o. Ya halkımız niçin kana kana bu sulardan içmesin? Tertemiz sulardan içmesin? E, K H K, K Y K'lıların mağduriyetleri tespit edilip düzeltilecek. İnşallah, inşallah. Bunu da e, önemli bir not olarak almak lazım. Özelleştirilen elektrik şirketleri incelenecek. Yurt dışına kaçırılan tarihi eserleri geri getirilecek. Hayvan Hakları Koruma Kanunu çıkartılacak. Devlet okullarına ücretsiz süt ve yemek dağıtılacak.
Güzel, güzel. Öğrencilere eğitim destek kartı ve ücretsiz internet sağlanacak. Öğrenciler en az bir yabancı dil ve yazılım dili öğrenecek. Efendim kendi dilimizi ne kadar iyi biliyoruz ki diyeceğiz burada. Ama inşallah Türkçeyi de daha iyi öğretebileceğimizi iddia ederseniz, yani bu da daha güzel bir iddia da olabilir bence. Çünkü e, sıkıntılı. Türkçemizi biraz geliştirmeye de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Evet, yurt dışına giden sağlık çalışanların dönüşü sağlanacak. İnşallah. Gençlerden pasaport ve yurt dışı çıkışı harcı alınmayacak. Sağlıkta şiddet dönemi son bulacak. Temennimiz bu şekildedir. Bakan yardımcıları kaldırılıp müsteşarlıklar geri getirilecek. Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurulacak. Bilişim ve Yenilik Bakanlığı, Yenili, Yenilikçilik Bakanlığı kurulacak. Milli gelirin yüzde biri tarıma destek olarak verilecek. Verilsin efendim. Tarıma yüzde bir değil yüzde on verilsin. Bizim geleceğimizi kurtaracak olan bu Türk gençliği öncelikli olarak tarım ve sonra Türk gençliğine yapılacak olan her türlü desteğe biz de varız. Evet, e, çiftçiye mazot, tohum ve gübre desteği verilecek. Eyvallah, bu da çok güzel, beklenen bir şeydi. dört artı dört artı dört sistemi kaldırılacak. E, bir artı beş artı dört artı üç sistemi getirilecek. Ö S S S e, tek değil çoklu sınav olacak. on beş Temmuz şehit ve gazileri için toplanan üç yüz on milyon T L'nin akıbeti araştırılacak. Araştırılsın efendim. on beş Temmuz şehit ve gazileri için toplanan paralar akıbeti araştırılacak. Evet, bunlarla da mücadele edilmesi e, gerekli olabilir. Dinlediğiniz gibi altılı masa ortak mutabakat metni bu şekilde. İçeriğinden birkaç tane e, belki eleştirilecek noktalar çıkacaktır. Fakat genel olarak bir çalışma var ve bu çalışmayı ortaya koyan, emek gösteren e, siyasi siyasetçiler, politikacılar var. İnşallah memlekete kim faydalı olur, hangi proje faydalı olursa biz onun her zaman destekçisiyiz ve tarafsız bir şekilde buradayız.
Biz diyoruz ki her ne olursa olsun bu ülkenin insanı, Türkiye, Türk milleti daima ileriye dönük bir şekilde muasır medeniyetler seviyesine, çağdaş toplum olma seviyesine ulaşmasını temenni ediyoruz. İnşallah e, iktidar bloğunun da paylaşacak olduğu e, bu o mutabakat metnini sizlerle paylaşmak bizim için bir onur olacaktır. Tamamen tarafsız olduğumuzu bilin. Biz bu ülkenin taşına, dağına, toprağına, her şeyine, bayrağına, sancağına aşık olan bir ekibiz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızı da takip etmeyi lütfen aksatmayalım.